Fadime Hanım yönlendirmişti sizi.
Evet, hı hı, evet.
Çok kıymetli. O da bizden Düzce'den gelmişti.
Evet.
Ee, onunla vakit, evet Serpil Hanım, onunla da vakit geçirmiştik bayağı.
Serpil de vardı. Evet.
Sonra sizi yönlendirdi.
Evet.
Tanışmak da bugüneymiş.
Aynen.
O zaman sizi tanıyalım.
İsmim Sultan Yiğiter. Zaten uzun zamandır alanda çalışıyorum. Ee, M E P, M E P sertifikası için de işte sizinle yolum kesişti.
Evet. Danışmanlık merkeziniz var mı hali hazırda?
Var. Hı hı, var.
Ne kadar güzel, tebrik ediyorum sizi.
Var. Teşekkürler. Sağ olun.
Ee, yani üniversite onaylı sertifikayla açtınız herhalde.
Hı hı.
Aile ve sosyal politikalara bağlı.
E, şimdi oraya bağlayacağız. Normalde belediye üzerinden açtık.
Evet.
Şimdi oraya geçeceğiz. Hı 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 hı.
Kayseri'desiniz. İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Aynen.
Sizi tanıyalım hocam.
Ben de Oğuz Yiğiter, eşiyim.
Birlikte çalışıyorsunuz danışmanlık merkezinde.
<laughs> Evet, birlikte çalışıyoruz. Aynen. Evet, aynen.
En çok hangi alanda çalışıyorsunuz?
Ee, ergen çocuk.
Ergenlerle çalışıyorsunuz. Çok güzel. Çocuk ve ergenlerde bilişsel davranışçı terapi eğitimimiz de var, bilginiz olsun. Böyle geçin <laughs> konuşurken.
İnşallah diyelim. Bir daha gelmeyelim ama uzaktan olur.
Uzaktan, online tabii ki, tabii ki online uzaktan eğitim şeklinde olur.
<laughs>
Bugün yollar biraz sıkıntılıydı.
Eğitim.
<laughs>
Biraz zorlandık gelirken.
Evet, evet. Yağmurlu muydu peki gelirken?
Kar falan da vardı şeyde.
Kar var.
Toroslara geçerken kar yağıyordu.
Hmm.
Sis vardı. <laughs> Buraya geldik, yağmur vardı.
Ya. Yağmur vardı, aynen.
Evet.
Eğitim süreciniz nasıl geçti hocam? Memnun kaldınız mı kurumdan, eğitim danışmanlarından?
Yani ben memnunum. Gayet iyiydi.
Aynen.
Güzel.
<laughs> Sıkıntı.
Siz de memnunsunuz.
Eğitimler ne kadar açık kalacak onu merak ediyorum.
Ömür boyu açık kalacak.
Heh, güzel.
İstediğiniz kadar ulaşabileceksiniz.
Evet, çünkü çok güzel konular var. Tekrar tekrar birkaç kez dinlemek istiyorum.
Tekrar tekrar izleyebileceksiniz. Videolar telif hakkıyla korunuyor zaten.
Hı hı.
İndirmiyorsunuz. İndirmenize gerek kalmıyor zaten. Ama P D F dokümanlarınızı indirebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı
Ve canlı derslere de ulaşabiliyorsunuz.
hı. Teşekkürler.
Rica ederiz. Başarılar dileriz hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.